Selam gençler, bugün sizlere basit dizi yapımını göstereceğim. Evet, direkt başlamak istiyorum. Öncelikle kukla birin yanına bir tane kukla iki getirelim. Kediyi döndürelim. Ve basitinden bir tane arka plan ekleyelim. Hangisi olsun? Bu olsun. Evet, şimdi yapacağımız şey çok basit. Öncelikle kukla birin tıkladığımızda merhaba demesini istiyoruz. Daha sonra biraz mola verip haber biri salmasını sağlayacağız. Peki bu haber bir ne işimize mi yarıyor? Biz böyle haberleri çoğalta çoğalta birbirleriyle diyalog ya da hareket etmelerini sağlayacağız. Evet, bakalım. Bu bize merhaba diyor. Şimdi haber bir haberini aldığı zaman diğer kuklanın da merhaba deyip bir saniye bırakıp haber iki haberini almasını sağlayacağız. Bakalım. Bununla ilgili kısa bir diyalog oluşturalım hadi. Bakalım nasıl olmuş. Şimdi bu kedinin diğer kedinin yanına gitmesini sağlayacağız. Onu da şöyle yapacağız. Haber beş haberini aldığım zaman hareket, hatta farklı bir şey yapalım. Fare imlecine doğru yönel. Böyle oluyor.
Pardon, şuraya bir sürekli tekrarlatmayı unutmuşuz. Gördüğünüz gibi kedicik fare imleci nereye giderse oraya dönüyor. Evet, bugünkü videomuz böyleydi. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.